Evet. Şarjım yüzde on beş. Umarım aşağı kadar bu şarj dayanır. Evet. Buradan başlıyoruz. Parkurun başlangıç noktası şu kırmızı tabela. Bu noktadan başlayıp şöyle yardırıyoruz. Çok yoruldum. Bu, bugün şu video çektiğim kısmı en az dört beş kere indim çıktım. A T V arızalandı. Araba sıkıntısı var. Transferlerde çok sıkıntı yaşadık. Zemin gayet sert. Ee, buradan güzel bir dönüş yapıyorsunuz. Çok güzel çanak bir dönüş yaptım yani. Buradan bir dönüş yaptıktan sonra kompaktörün e, çılgınlar, gençler sol taraftan, kompaktörün olduğu taraftan, diğer arkadaşlar alıştırma yapmak mahiyetinde bu tarafı kullanabilir. Bunun bir inişi var. Bu şekilde. Şöyle bir dönüş yapayım. Şöyle güzel bir inişi var. Kameranın açısını uzaklaştırayım. Şöyle. Şu an aynı zamanda Wikiloc da var. Fazla dolanmak istemiyorum etrafında. Şöyle. Diyoruz. Çok güzel. Bakın. Hep çanak. Şöyle. Duvar. Yani burada dışarı çıkmanız mümkün, mümkün değil. Bu zemin de çok güzel. Zemin çok güzel. Yumuşak, yumuşadığı an, yani nemlendiği an, sertleştirildiği takdirde inanılmaz sert olacak. Beton gibi. Şu an beşinci dakikadayız.
Evet, gelelim bu kısma. Bu kısmı bayağı genişlettim, düzelleştirdim. Dümdüz oldu. Ee, iki kademeli. Şu biraz evvel gösterdiğim drone şeyin, e, drop'un büyüğünden daha da büyük, daha da yüksek, küçük olan. Yani kademeli olarak atlayışlar yapacaksınız burada. Öyle söyleyeyim. Yani bu parkurda kendinizi geliştirebilirsiniz. Atlamak istemeyenler sağdan bu şekilde gidecek. Atlamak isteyenler de bu dropları böyle kullanacak. Hemen mesela küçükten bir tane göstereyim şöyle. Yanlarını kapattım. Daha estetik gözüksün diye. Böyle. İniş gayet güzel. Yine sırt var gördüğünüz gibi. Atladıktan sonra şu burası yakın gibi gözüküyor ama yani e, bayağı bir on beş metre, on altı metre uzunluk şu kısım. Karagöz. Kardeşim. Senin her zaman yaşatacağız. Asla unutmayacağız. Wall'dan dönüş yapıyoruz. Şöyle. Burası kamerada pek belli olmuyor. Gayet dik. Duramıyorum üstünde. Şöyle güzel bir dönüş yapıyorsunuz.
Bu, bu drop'un yüksekliği de ee, bir seksen falan. Gayet nizami, gayet güzel. yüzde on şarj. Ve bu şekilde direkt inişe düşüyorsunuz. Şöyle bir açı, ters açı yapayım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi. İşte devam. Yüksekliğine bakıyoruz. altmış santim, elli santim falan yükseklikte. Diğeri kırk santim daha yakın. Eğim de şurada. Gördüğünüz gibi şuradan şu şekilde. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Atlıyoruz dropları. Kicker'ları pardon. İniş şu nokta. Tam şu noktada başlıyor. Çok güzel. üç seçeneği olan, her yaşa, her sürüş seviyesine uygun bir e, atlama yeri. İsteyen rampaların yükseklikleri düştükçe kalınlıkları da azalttım. Sonuçta risk azalıyor, hız azalıyor. Bu şekilde. En sondakini iniş yaptım, en küçüğüne. İlk baş inerek, sonra atlayarak, sonra daha da ileri atlayarak.
Full eğim. Ta şu noktaya kadar eğim. İsteyen istediği şekilde atlayabilir. Bu şekilde.